Ekonomide de kurallar öyle.
Diyorsun.
1930'dan kalma ekonomik kurallarla, ekonomik indikatörlerle iş yapmaya çalışıyorlar. Geçti abicim o devir artık. Şeyi yönetiyor. Dünyayı bilgisayarlar yönetiyor.
Onu anlayamadılar daha.
Hala basmadı kafaları onlara.
Bastı da hani
Hala savaş çıkarıp para kazanma derdindeler. Onu burada hiç bahsetmedik onu da. Ben şeyde bahsetmiştim. Bir gün de onun hakkında konuşalım. Şu korona doktor da geldiğinde konuşalım onu. Koronadan daha iyi anlar o. Eski kafa yok edip kazanma derdinde. Ha, bu kafa. IMF kafası. International Money Fund bu değil mi? Uluslararası Para Foundation, Uluslararası Para Fonu bu.
Foundation.
Bu yok edip alıyor. Neyi yok ediyor? Gidiyor Irak'ı yok ediyor. Irak'taki bütün değeri alıyor, kendine transfer ediyor. Sonra bu 90'da duruyor işte. Durur tabii anasını satayım. Koca bir ülke yok ettin sen. Yamulacağı zaman gidip Suriye'yi yok ediyor. Onun değerini alıyor. Gene duruyor. Gene arttırıyor yukarı. Aa ben kama yaptım. Bu kamayı nasıl kıracağız? İran'ı yok edin o zaman. Kafa bu. Ama yeni teknolojide, yeni dünya düzeninde, işte YouTube düzeninde, Twitter düzeninde YouTube diyor ki lan onların hepsi müşteri lan. Nereye yok ediyorsun onları? Veririm eline telefon diyor. Irak'taki, Suriye'deki adamların hepsi oradan reklam kasar diyor. Sen yok ediyorsun onları. Öldürüyorsun.